Değerli arkadaşlarım, altıncı soruya geldik. altıncı sorumuzda soru kökümüzde aşağıdakilerin hangisinde satır sonu hece bölünmesi doğru gösterilmiştir diyor. Satır sonu hece bölünmesi doğru gösterilmiştir. İfadenin altını çiziyorum. Hece bölünmesi. Birçok arkadaşımız e, maalesef ki bu tip soruları çözerken hata yapıyor. Arkadaşlar dikkatle dinlersek artık bu hataları bir daha tekrarlamayacağız inşallah. A seçeneğine bakalım önce. Bakın bir cümlemiz var. Nokta noktayla gösterdik. Cümlemizin devamında İstanbul'un diye bir ifade göstermiş. Şimdi satır sonuna sığmayan sözcüklerde bunlar özel isim olduğunda e, ne oluyor? Farklılaşıyor. Diyelim ki özel ismin üzerinde bir çekim eki var. Bu çekim eki satır sonuna sığmamış. O zaman o çekim ekini ayıran kesme işareti kullanılır. Tekrar kısa çizgi kullanılmaz arkadaşlar. Zaten Türkçe'de tırnak dışında iki tane noktalama işareti bir araya gelmez. Satır sonunda hiç gelmez. Buna dikkat edelim. Yani buradaki kısa çizginin kullanımı yanlıştır. Bu olmaz. İstanbul'un dediğimizde kesme işaretiyle ayırdığımızda biz şunu anlıyoruz. İstanbul sözcüğünün üzerinde bir kesme işaretinden anlıyorum ki çekim eki var. Buraya sığmamış, alta geçmiş. Doğru. B seçeneğine geldiğimde B seçeneğinde ise arkadaşlar Türkçe'de yine bir kural var. Kuralımız diyor ki bize hiçbir zaman tek ünlü yukarıda tek başına bırakılmaz hecelemede. Yani buraya sığmıyorsa bunu aşağıya almak zorundayız. Dolayısıyla burada da tek ünlümüzün kullanımı yanlıştır. C seçeneğine geldiğimizde ise arkadaşlar iki bin on sekizde demiş. Evet, aslında A ile benziyor. Zaten rakamların üzerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır ve sığmıyorsa da alta geçer. Evet, kesme işareti burada sığmadığını gösteriyor, alta geçtiğini göstermiş. Dolayısıyla bizim C seçeneğimiz doğrudur. Biz yazım yanlışı olmayan veyahut da doğru gösterilen seçeneği bulduk. O da C seçeneği. Ancak diğer iki seçeneği de bakalım. Çünkü önemli bilgiler var orada. Onları da size e, kısa bir şekilde ifade etmek istiyorum. Biri baş öğretmen. En çok hata yapılan e, sözcüklerden biri bu birleşik sözcükler. Yani satır sonuna birleşik sözcükler sığmadığı anda bizim ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar özellikle şuna dikkat edeceksiniz. Satır sonunda bileşik sözcüklerin birinci sözcük ünsüzle bitip ikinci sözcük ünlüyle başlıyorsa bu kısım ünsüz ve ünlünün olduğu kısmı aslında biz ne yapacağız? Bir hece olarak almamız lazım. Yani bizim buradaki hecelememizin şöyle olması lazım. Bakın dikkat edin şimdi buna. Ba, şö, ret, men şeklinde olması gerekiyor. Evet. Yani satır sonuna sığmadığında ayrımımızın bu şekilde olması gerekiyor. Ş aşağıda ya da Ö yukarıda olması gerekiyor. Ayrım yapabilmemiz için.
Bileşik sözcüklerdeki hecelememiz böyle ama biz bu hecelemeyi genelde şöyle yapıyoruz. Baş öğretmen şeklinde, öğretmen şeklinde, yani yanlış bir heceleme yapıyoruz. Bu hecelememiz arkadaşlar hatalıdır. İkinci heceleme hatalıdır ama birinci heceleme doğrudur. Satır sonuna sığmadığı durumlarda bizim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir örnek daha vereyim size hatta. Mesela ilkokul sözcüğünü heceliyoruz. Aynı bu mantıkla kuruluyor. İl, ko, kul şeklinde. Dikkat edin bakın bu şekilde heceleyip ayırmamız gerekiyor. Ama bu ne için geçerlidir? Bu sadece ünsüzle bitip ünlüyle başlayan sözcükler için geçerlidir. Bu iki sözcük birleştiği durumlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Son olarak E seçeneğinde söyleyelim. Sorumuzu tamamlayalım. Mütalaa demiş arkadaşlar. Ee, burada da dikkat ederseniz arkadaşlar okuma, irdeleme demek. Kelime size yabancı gelebilir. Kelime anlamında söyleyelim. Biraz önce söylediğimiz tek ünlünün yukarıda bırakılmama meselesine benzer bir durum var. Tek ünlü aşağıda bırakılamaz. Dolayısıyla bunda da hata var ama C seçeneği doğru verilmiştir.